Devrim Agi. Bu
Değişir. Bir şey söyleyemem.
Güner Duman üç yüz T L, Devrim Agi beş yüz T L. Selahattin Tutaklı beş yüz T L. Nesim Zam Şey, şey. Nesim Zam beş yüz T L. Tuncer Tutak üç yüz T L. Nevzat Özyakışı bin T L. Hasan Başkurt beş yüz T L. Fezri Can Fidan beş yüz T L. Nizamettin Boğlu beş yüz T L. Özkan Boğlu üç yüz T L. Özkan Baykız Öztürk Baykız'mış beş yüz T L. Zeki Bölgü beş yüz T L. Cabbar Baykız beş yüz T L. Digor Kültür Platformu Yönetim Kurulu on üç bin T L. Kim yazıyor? Digor Kültür Platformu yönetiminden toplam on üç bin T L. Nerede liste? Vedat Taşdelen beş yüz T L. Murat Taşdelen bin T L. beş yüz beş yüz T L. Yosun Somarlı, Tosun Somarlı bin T L. Kemal Ataoğlu üç yüz T L. Mehmet Özbaşkurt bin T L. Ali Çelik beş yüz T L. Kahraman Bölge beş yüz T L. Murat Gültekin beş yüz T L. Rıza Yarar iki bin T L. Mikail Sağaç bin T L. Cengiz Özboğa beş yüz T L. Özkan Erdinç üç yüz T L. Halil İbrahim Budak bin T L. Sebahattin Atlı bin T L. Atlı. Yusuf Öngüç yedi yüz T L. Gürsel Öngüç yedi yüz T L. Güven Can Fidan bin T L. Mehmet Akili bin T L.
Erol İşki bin T L. Tanju Kurgan bin T L. Ayhan Demirkal bin T L. Nevzat Yunalı beş yüz T L. Onur Er Yılmaz beş yüz T L. Mahmut Çalkenti beş yüz T L. Ayhan Güneşsu beş yüz T L. Fatih Tayroğlu üç yüz T L. Tahir Akçılar beş yüz T L. İdris Altuntaş iki bin T L. Abdülkerim Akçılar beş yüz T L. Erkan Öke beş yüz T L. Ahmet Budak beş yüz T L. Nevzat Yakışırboy iki yüz elli T L. Cesim Akilli üç bin T L. Cesim, Cesim. Cesim. Hıdır Boğan. Hıdır Boğulu üç yüz T L. üç bin T L. üç yüz T L. üç bin T L. Abdullah Zam beş yüz T L. Kim? Ferhat Şabaş beş yüz T L. Nurettin Boğlu beş yüz T L. Kemal Yakışır beş yüz T L. Volkan Akilli bin T L. Hüseyin, Hüseyin Özaltın kaç var? Özaltın beş bin T L. beş bin T L. Kerem Akçılar üç yüz T L.
Oraya gelir bir bakarız.
Hakan Nebioğlu üç bin beş yüz T L. Barış Bulut.
Şu anda tepki çekiyorlar. Böyle bir şey olamaz diyor.
Barış Bulut yedi yüz T L. Sezer Bulgan. Veziyet Bulgan beş yüz T L. Mazlum Doğan Keskin bin T L. Beratcan Uyguntürk beş yüz T L. Yasin Özyakışır beş yüz T L. Lider Uluklu beş yüz T L. Kim? Tuncer Akilli bin T L. Gökhan Evlioğlu beş yüz T L. Yunus Adikli üç yüz T L. Hacı İsmail Adikli Akilli bin T L.
Mahir Hışır. Mahir Hışır iki bin T L. Cengiz Akilli bin T L.
Hakikaten siyasal emmi.
Yusuf Hamışlı iki bin T L. İsmail Akilli bin T L. Engin Özbey bin beş yüz T L. Oğuz, Oğuz Faslı Faslı beş yüz T L. Faruk Binici bin T L.
Şurada çeksen abi.
Arif Binici, Arif. Ha, Halil seksen Arif Binici bin T L. Tolga Keleş dört yüz T L. Hikmet Akilli beş yüz T L. Bener Arın kaç para? bin beş yüz T L.
Orada kestirdim bin. Daha da
Erkan Özbuğanlı. Erkan Özbuğanlı iki bin T L. Ömer Demir bin T L. Hamit Demir beş yüz T L. Adem Erdoğan bin T L. Erol Özbağ beş yüz T L. Nezir Aki bin T L. Engin Özbağ bin T L. A Abdullah Aki sekiz bin, sekiz bin T L. Emrah Özbağ bin T L. Hain sekiz Cesim Özbarış beş yüz T L. Erdoğan Özbağ beş yüz T L. Sen al abi çık. Efendi Özbağ üç yüz T L.